<clears throat> Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Granny oynuyoruz arkadaşlar. Ama Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar Granny eşyaları bulup bu evden kurtulacağız. Şimdi arkadaşlar ilk aramaya başlıyorum. Granny oynuyoruz ya. Arkadaşlar bu Granny'nin evini ben yaptım. Kaç saat uğraştım. Akşamdan çekiyorum o videoyu. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bahçeye bakalım. Arkadaşlar şu bahçeye bakalım. Anahtar falan belki çıkar bilir. Bakalım. Arkadaşlar bakın burada kesici alet var. Bakalım kuyunun şeyini bulmam lazım. Ama bence çalışmaz. Boşa şansımı denemeyeyim. Şuranın kapısını açmam lazım. Neyse arkadaşlar bahçede hiçbir şey yok. Arkadaşlar şimdi aramaya başlayalım hadi. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Sonuçta Granny oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım. Burada televizyon var. Televizyon. Ha bak burada olabilir. Aa bal çekiç. Yaşasın be. Yaşasın. Şimdi çekiçle şeyi kırabilirim. Çekiçle şunları kırabilirim ama daha kapının anahtarını bulacağım. Ziliydi. Arkadaşlar tamam, tahtaları attık. Şu çekiciye ihtiyacımız var mı? Daha var. Sonuçta tahtaları söktük. Şimdi arkadaşlar gidelim Slenderman'ın odasına ve o kapıyı açmaya. Arkadaşlar bakın, şu buraya düşmeden buranın anahtarını bulmam lazım. Arkadaşlar şuraya gidelim. Arkadaşlar alt kata düşersem ölürüm. O yüzden dikkatli olmam lazım. Bakalım burada ne var. Arkadaşlar bunu kırmam için şey lazım. Kapıyı açalım. Artık kapatmamıza gerek yok. Arkadaşlar dedik olmamız lazım, düşeceğiz. Bakalım burada bir şey var mı? Yok burada bir şey. Arkadaşlar şunun anahtarını bulmadan önce şu Slenderman odasına da bakacağım. Şunları kır. Heh. Bakıyoruz. Hala arkadaşlar anahtarları bulamadım. Arkadaşlar belki bir yerde çıkacaktır. İnelim aşağı inelim. Arkadaşlar aşağı iniyorum. Ama hala bir şey bulamadım.
Arkadaşlar şimdi alt kata bakıyoruz. Alt kata bakmaya çalışıyorum ama hala bir çözüm bulamadım. Arkadaşlar kendim sakladığım yeri bile unuttum ya. Baltayı buldum da ama hala şeyi bulamadım. Bekle. Baltanın o taraflarında bir şey var. Yok, balta neredeydi o balta ya? Baltayı bir yerde almıştım. Arkadaşlar şu fenerden nefret ediyorum yani. Şurada fenerler var ya. Ama buradan kurtulmam lazım. Anahtarları bulmam lazım. Kapının anahtarını bulmam lazım. Bakalım. Aa, anahtar. Anahtarı alalım. Arkadaşlar şunlar karışmasın. Ha. Anahtarı buldum arkadaşlar. Şimdi bu anahtar neyin anahtarı? Bu şeyin anahtarı değil mi ya? O örümceğin oradaki anahtar değil mi? Aynen arkadaşlar, bu örümceğin anahtarı. Ben öyle diyorum. İstediğiniz gibi diyebilirsiniz ama ben örümceğin anahtarı diyorum. Arkadaşlar dikkatli olun. Örümcek var. Örümceğe çok dikkatli olmam lazım. Arkadaşlar şimdi envanterimi ben alayım. Evet. Yine örümceğin katına gidiyorum. Dikkatli olmam lazım. Aa, dur dur dur. Eti bulmadım ben. Arkadaşlar eti bulmam lazım. Eti. Slenderman'ın odasında olamaz mı? Ya şunlara. Şuraya bak. Ben buraya bakmıştım ya. Arkadaşlar bilmeden baktım yine. Burada değil. Arkada dikkatli olmam lazım. Düşmeyeyim şuraya. Bu ev sağlam değil. Arkadaşlar şimdi eti nereye koydum onu hatırlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar şu tornavida var. O tornavidayı devirmem için tüfeği almam lazım. Bekle, tüfeği alırım. Arkadaşlar tornavida bir şey olmaz. Aa bak burada bir şey olabilir. Aa, et burada. Evet, eti buldum. Şimdi bu eti örümceğe vereceğiz. Şimdi bu eti örümceğe vermeye gidiyorum arkadaşlar. Şimdi gidelim. Arkadaşlar şuraya düşmeyeyim. Vallahi ölebilirim herhangi. Şimdi evet. Alırsam önce öldürür. Şimdi önce güzelce güzelce etini yesin. Ben de gideyim Aha aldım. Önce etini yok. Kaç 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 kaç. Heh. Şimdi arkadaşlar bununla şunu kırabiliriz. Bakalım bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı? Hadi yapmam lazım. Düşebilirim arkadaşlar. Heh.
Bakalım. Arkadaşlar şuradan alalım şeyimizi. Tornavida mı öyle bir şeydi. Bakalım. Bravo, hiçbir şey. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar ya. Bravo ya, hiçbir şey çıkmadı. Aa! Ay canım gitti be. Düştüm. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şu odaya girelim. Şuradan alalım. Şunları alalım. Burada mermisi varmış ama yine de alacağım. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bravo, çalışmıyor. Sistem çalışmıyor. Bekle. Çerçeveyi şuraya koyalım. Şuraya koy. Neyse ben gideyim artık. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bakalım devirebilecek miyim? Arkadaşlar devirmeye çalışacağım. Devirmeye çalışacağım. Aa, tutturamadım. Arkadaşlar şu an vurdum ama düşmedi. Arkadaşlar boş ver ya, bu da yaramıyor. Şimdi arkadaşlar ne yapmam lazım buradan çıkmam için? Arkadaşlar kapının anahtarını bulmam lazım. Kapının anahtarı, sonra kapının anahtarını bulmam lazım. Onu bulmam için bende zaten biraz şalter var. Şalter bahçedeki şeyi açalım. Arkadaşlar bahçedeki şeyleri açalım. Bakalım bahçede bir şey çıkacak mı? Bahçeye gidiyorum şu an. Evet, bahçeye gidelim. Belki o demir tuzak kapısında bir şey çıkabilir. Ne biliyoruz? Şimdi şunu açalım. Bravo. Bekle, şu sandıkta bir şey var mı? Yok. Bravo. Abicim neredesin ya? Şu kapıda bir şey yok zaten. Bu kapı açılmaz. Burada bir şey çıkacak mı? Arkadaşlar bakın buradan da çıkamıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Öyle bakmayın. Zaten bak bir blok falan koysam bile çıkamam. Çünkü görünmez bariyer var. Gördünüz mü? Bariyer var, o yüzden çıkamıyorum. Arkadaşlar şimdi şunu şuradan çıkmaya çalışacağım.
Neyse. Eve şimdi şu eve girelim. Arkadaşlar bu Granny'siz. İstiyorsanız buna Granny modu indiririm, Granny koyarım. Şu an arkadaşlar aramaya çalışıyorum. Aramaya çalışıyorum. Arayamıyorum. Bulamıyorum. Şuradan çık. Arkadaşlar şimdi gidelim. Şu an hayatta kalmayayım arkadaşlar. Bulamıyorum hala gibiler. Şimdi arkadaşlar şunu aktifleştir. Aa, kapıyı açtı bu. Bu kapıyı açtı aslında. Hiçbir şey yaramıyor. Arkadaşlar galiba kurtuluşumuz bu diyebilir miyiz? <clears throat> Aynen, ama daha keşke biraz daha baksaydık. Bekle, şurada bir şey çıkabilir mi? Dedim. Oğlum bunun altı açık olması lazım. Niye altını yapmamış? Zaten bunu ben yaptım. Unutmuş. Unutmadım. Ben bile bile yaptım öyle. Biraz uğraştırır. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan kurtuluş anahtarımız zaten buradaymış. Arkadaşlar buna bastım mı çıkıyorum. Of. Aa bekle. Bunu böyle çıkamam arkadaşlar. Bu kodu bulmam lazım. O kodu bir yerde hatırlıyorum. O kodu nereye sakladığımı galiba biliyorum. O kodu da açarsam çıkarım diyecektim. Evet. Kodumu buldum. Evet arkadaşlar kodu buldum. Bu. Arkadaşlar bu kod sayesinde çıkabileceğim artık. Sonra anahtarı takacağım. Öylece çıkacağım. Şimdi evet tamam. Arkadaşlar şu zaten bir şeye yaramıyor. Şunu kır. Sonra arkadaşlar kurtuluş anahtarımızı açtık. Ve kurtulduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar kurtulduk Granny'den. Evinden bayağı kurtulduk. Baksanıza arkadaşlar. Kaç metre var. Arkadaşlar Granny'nin evinden kurtulduk. Arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşlar Granny'nin evinin apaynısını yaptım. Gezdireceğim size. Şimdi arkadaşlar şimdi gezdirmeye başlayayım. Yaratıcı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu benim bir öğlenden yaptım bak. İşte öğlen neredeyse akşam olacaktı. Akşama kadar uğraştırdı bu beni arkadaşlar. Bir saat değil 4 5 6 saatimi aldı. Arkadaşlar böyle yaptım. İşlerini istiyorsanız göstereyim. Tamam neyse içini göstereyim hadi. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce içini size göstereyim.
Arkadaşlar vallahi bir saatim aldı. Bakın arkadaşlar şöyle. Şöyle arkadaşlar bekleyin geçeyim. Arkadaşlar bakın. Şöyle kapat şunu. Arkadaşlar bakın bu takılıyor ya hani zil çalıyor. O arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle böyle şey var. Böyle şey yaptım. İşte şöyle baltayı çekici buraya koydum. Arkadaşlar ben baltayı çekiç diye söyledim. Burada da zaten televizyon vardı. O yüzden böyle yaptım. Burada da lamba vardı. Arkadaşlar burada da bunlar vardı. Şunlar vardı. Sonra şu bahçenin hani şu el izi var ya arkadaşlar, el izi. İşte o. Onu buraya yaptım ben. İsteyenler her yere yapabilir. İşte ben böyle yaptım arkadaşlar. Sizin için oynadım. Bakın bir de şöyle fırına yaptım. Buzdolabı yaptım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi üst katları göstereyim. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Zaten Granny'yi biliyorsunuz. Bakın böyle şöyle. İşte ama vallahi bayağı uğraştırdı arkadaşlar. Ben şu kadarını yapabildim. Daha fazlasını yapamadım. Böyle arkadaşlar bakın şöyle örümceği göstereyim. Mağara örümceği koydum. Üstünü bariyer kapattım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle mağara örümceği koydum. Üstünü kapattım. Arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Daha iyi video çekmemi istiyorsanız çekerim. Bakın bu Granny çiğ nasıl yapılır onu da gösteririm belki. Eğer 10 milyon abone olursa. Ama çok uzun uğraştırır. Çok uzun sürer. Çok, bayağı uzun. Yani videoyu durdurarak yapabilirim ancak. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Şuradan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.